Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, pazartesi gelecekleri açıklayacağım arkadaşlar bugün sizlere. Ee, ayrıca myclub parasıyla ilgili daha çok etkinlik var. Onlarla ilgili bir video olacak. Ee, onun öncesinde kanalımızda beş yüz myclub bir myclub paralık bir çekiliş var arkadaşlar. Çekilişimize katılmak için kanalımıza, videomuza like atmak, abone olmak ve yorumlara katıldım yazmanız yeterli. Arkadaşlar e, şu an YouTube'da mesela özellikle pazartesi gelecekleri ilk ben açıklıyorum. Yani kanalımıza e, emek veriyorum, emeğin karşılığını bu videoyu gören herkesin mesela abone olarak kanalımızı daha iyi yerlere taşıyarak bizleri sevindireceğine inan-, inanıyorum. Sağ olun, iyi ki var-, varsınız. E, pazartesi günü L-, L-, Leicester City geliyor arkadaşlar. E, Vardy, e, Maddison, Ndidi e, gibi ar-, oyuncular geliyor. Çağlar da var arkadaşlar. yetmiş dokuz kalite. Şöyle geçen de seviye gelmişti. Bu aralar bir, e, kulüp selection'larda bir düşüş var nedense. E, düşük oyuncular geliyor. Burada mesela Çağlar bari yüksek olsa, Çağlar yetmiş dokuzda en fazla seksen üç oluyormuş. Takıma koyduğumuzda daha fazla gücü artabilir. Yani buradan, e, topaçılım yapar mıyız bilmiyorum açıkçası. Şimdi şu şekilde geriye gelelim. E, myclub parası etkinlikten, Worldwide Clubs etkinliğinden biliyorsunuz kazanıyorduk arkadaşlar. Ama etkinlikte kazandığımız elli myclub paralık myclub parası, e, arttırılabilir ki inşallah arttırılır bakalım. Konami'den daha fazla etkinlik bekliyoruz. E, şimdilik, e, açıklayacaklarım bu şekilde arkadaşlar. Şurada Alexander Arnold da geldi. Premium paket biliyorsunuz. Haftanın formda oyuncuları da şu şekilde Mbappe, Lewandowski, Bruyne, Messi, Haaland gibi öne çıkan oyuncular var ki üçü de Mbappe, Lewandowski, Haaland şov yapmıştı Şampiyonlar Ligi'nde. Videomuzun sonuna geldik. Like atarak, abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.